Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle karamel sevenlerin vazgeçemediği bir lezzet olan trileçe tarifini paylaşıyorum. Sütlü ıslak yapıdaki kekiyle, üzerindeki karamel sosuyla sevenlerin vazgeçemediği bu güzel lezzeti hazırlamasını tüm detayları ile sizlerle paylaşıyorum. Trileçenin keki için malzemeler: beş adet yumurta, yaklaşık iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağından biraz az su, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Şerbeti için malzemeler: dört su bardağı süt, yarım paket krema, üç yemek kaşığı toz şeker. Krem şantiyi hazırlamak için bir su bardağından biraz az süt ve bir paket krem şanti. Trileçeyi hazırlamaya öncelikle kekinden başlıyoruz. Bir karıştırma kabına beş adet yumurtayı alarak üzerine şekeri ilave ediyoruz. Mikserin yüksek devrinde iyice köpürünceye kadar çırpıyoruz. Daha sonra üzerine ılık suyumuzu da ilave ederek çırpmaya devam ediyoruz. Kıvamı koyulaşacak, rengi de oldukça açık hale gelecektir. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra unun içerisine şekerli vanilini ve kabartma tozunu ilave ederek karıştırıyoruz. Ve yumurtalı çırptığımız karışıma unu bir iki seferde ekleyerek yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu aşamada özellikle yavaş karıştırarak kabartmış olduğumuz yumurtaların köpüklerini söndürmemeye çalışıyoruz. Lütfen bu aşamada mikser ya da çırpıcı bir tel yardımıyla karıştırmayın. Spatula ile iki seferde ilave ettiğiniz unu yavaş yavaş yukarıdan aşağıya doğru katlama dediğimiz tekniği kullanarak bir iki dakika içerisinde rahatlıkla toparlayabilirsiniz.
Kek harcımız güzel bir şekilde karıştı ve un tamamına dağıldı. Karışımımızı artık fırın kabına boşaltıyoruz. Ben bugün verdiğim ölçüler için dikdörtgen büyük bir borcam kullandım. Sizler dilerseniz fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Kek harcını döktükten sonra spatula ile yüzeyini düzleştiriyoruz. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Fırınların pişirme süresi ve dereceleri her birinde farklı olduğu için lütfen kontrol ederek kekinizi çıkartın. Kekimiz fırında pişerken biz ayrı bir yerde şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetini soğuk ilave edeceğimiz için kullanacağınız sütün içerisine şekeri ve kremayı ilave ederek bir çırpıcı yardımı ile şeker ve krema tamamen pürüzsüz bir şekilde dağılıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kesinlikle şerbetini kaynatmıyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra fırından aldıktan birkaç dakika sonra kekimizin yüzeyine kürdanla delikler açıyoruz. Böylece şerbeti çok daha hızlı ve orantılı bir şekilde içine alacaktır. Hazırladığımız şerbeti kekin üzerine döküyoruz ve tamamını çekmesi için bekliyoruz. Kekin şerbetini dökerken lütfen hepsini bir anda dökmeyin. Kekin içerisine bu süt karışımını alması için biraz bekleyin. Kenarlardan tamamını ıslatabilmesi için bir bıçak yardımıyla geçebilirsiniz. Ara ara döktüğünüz zaman hızlı bir şekilde çekecek ve her yeri eşit ıslanacaktır. Sütün tamamını aynı anda döktüğünüzde hem sütün tamamını içine almayacak hem de belli kısımları daha kuru kalacaktır. Ben şerbetini üç aşamada ilave ettim. Bir bıçak yardımı ile gösterdiğim gibi kenarlardan da geçerek her yerinin sütü almasına yardımcı oldum.
Şerbetini kek çekinceye kadar biz sizlerle birlikte krem şantisini hazırlıyoruz. Bir paket krem şanti ile ölçülü miktardaki sütümüzü alarak mikser yardımı ile koyulaşıncaya, katı bir kıvam alıncaya kadar çırpmaya devam ediyoruz. Krem şantinizin istenilen kıvamda olması için süt miktarının ayarlanması önemli olduğu kadar kullandığınız sütün soğuk olması da son derece önemlidir. Krem şantili bütün tatlılarda özellikle buzdolabında beklettiğim sütleri kullanıyorum. Soğuk sütle hazırladığınız krem şantinin kıvamı çok daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi şerbetin tamamını çeken kekimiz aynı zamanda soğudu. Üzerine krem şantiyi bir spatula yardımı ile yaymaya başlıyoruz. Bu aşamada lütfen kekin ve krem şantinin soğuduğundan iyice emin olun. Krem şantiyi kekin yüzeyine kaplarken lütfen yavaş hareketlerle yapmaya çalışın. Diğer türlü krem şantimiz koyu kıvamda olduğu için spatulanız kekin yüzeyini kaldırabilir. Krem şantinin yüzeyini spatula ile güzelce düzelttikten sonra hazırladığımız karameli de tatlının üzerine döküyoruz. Aynı şekilde yavaş hareketlerle düzgün bir şekilde karameli de yayıyoruz. Tüm tatlılarda kullanacağınız karamelin nasıl hazırlandığını izlemek isterseniz yukarıda verdiğim videodan detaylı anlatımını izleyebilirsiniz. Hazırladığımız karameli krem şantinin üzerinde kullanacağımız için mutlaka ılık olması gerekiyor. Eğer sıcak bir şekilde dökerseniz krem şantiyi de eriteceği için kesinlikle istediğiniz kıvamı elde edemezsiniz. Trileçe hazırlarken özellikle karamelin krem şanti ile bulaşmasını engellemek için çok pratik bir yöntemi sizlerle paylaşıyorum. Traliçenin karamelini ilave ederken iki aşamada ilave ediyorum. İnce bir tabakayı tabanına düzgün ve yavaş hareketlerle yaydıktan sonra diğer yarısını da üst kısmına ilave ederek düzleştiriyorum.
Hazırlamış olduğumuz krem şantiden sıkma torbasına ayırdığımız krem şantiyi üzerine boşluklar bırakacak şekilde şeritler halinde çekiyoruz. Şeritlerin çok düzgün olmasına gerek yok çünkü üzerinden tekrardan kürdanla geçerek asıl desenini oluşturacağız. Gördüğünüz gibi üzerindeki deseni oluşturmaya başladığınızda ufak tefek kusurları da kapanacaktır. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.